Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bildiğiniz gibi oyunda yeni bir etkinlik başladı ve bu etkinlikle beraber herkes abi ücretsiz beş tane efsanevi Star Hediyesi kazanacak. Bir de etkinlik bittiğinde Brawl Stars bir çekiliş başlatacak ve bu çekiliş sonrasında kazananlara bir milyon elmas verecek. Ben de bu videoda sizlere bu bir milyon elması kazanmanız için on tane taktik göstereceğim. Ve arkadaşlar bu arada geçenki videomuzda trende girmiş, hepinize desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Ve abi bu videoda sizlerden en az iki bin like ve kanala abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum diyeyim, destek açısından hemen videoya geçeyim. Ve on taktiğe de geçmeden önce arkadaşlar her videoda söylüyorum, dükkanın da en sağından içerik ve destek bölümünden ustayı destekleyen yaparsanız gerçekten çok sevinirim ve burada sadece ustayı destekleyerek de yapmış olduğum çekilişlere katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da destekleyenlere kocaman bir kalp gönderiyorum. Yani sizlerin de işine yarayacağını düşündüğüm çok güzel bir haber vermek istiyorum. Sosyal medyadan vesaire arkadaşlar beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Fute Sport'un içerik üreticisi oldum ve bu kapsamda bir sonraki aydan itibaren Fute Sport sponsorluğunda elmas ödüllü vesaire turnuvalar açacağım arkadaşlar ve canlı yayınlarda bu turnuvaları sunacağım. Ve bu turnuvaları vesaire de kaçırmamak için hem kanala abone olmayı hem de videonun sabitlediğim yorumunda bulunan Fute Sport'un arkadaşlar Twitter ve Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın diyelim ve hemen videoya devam edelim. beş tane herkesin ücretsiz efsanevi star hediyesi alacağı bir etkinlik başladı. Ve bu etkinlikte beş tane efsane star hediyesi almamız için aha da buradaki emojiden total bütün oyuncular olarak yirmi Haziran'a kadar tam on milyar tane atmamız gerekiyor oyun içerisinde. Haberler kısmında diğer detaylarda yazıyor etkinlikle alakalı. Ve bir de çekiliş haberi var arkadaşlar. Burada istenilen şey oyunun içerisinde pozitif olduğunuz, yani iyilik yaptığınız bir anınızı videolaştırıp Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi sosyal medya hesaplarınıza yüklemeniz. Tabi yüklerken de arkadaşlar şuradaki iki tane hashtagli şey var. Hashtag Brawl Stars ve hashtag Thumbs Up for Brawl yazmanız ve bunu bu şekilde paylaşmanız. Etkinlik sona erdikten sonra buradaki hashtagleri yazanların arasında paylaşılan videolara bakacak ve Brawl Stars ekibi buradan on kişi seçecek ve on kişi arkadaşlar bir milyon elmas hediye edecek. Ben de bu bir milyon elması kazanmanız için on tane örnek video göstereceğim ve bu örnek on videoda gösterilenleri eğer ki yaparsanız arkadaşlar aramızdan bayağı bir kişi kesinlikle bence bir milyon elması kazanacak diyelim ve artık şu on tane örnek videoya hep beraber geçelim. Evet, İlk maddeyle başlıyoruz arkadaşlar. İlk maddemizde ne var biliyor musunuz abi? Toksiklik yapan bir oyuncunun cezasını kesmek var abi. Bakın şimdi arkadaşlar burada roleplay'ini yapıyoruz. İçeriği deniyorum abi. İçeriği denerken bakın arkadaşlar neler olacak. Sağ tarafa doğru bakarsanız e, bir Edgar koltuğun üzerine zıpladı ve dislike emojisi attı gördüğünüz gibi. Ben onun cezasını burada dislike atmasının cezasını kesiyorum arkadaşlar. Onu orada peşeliyorum, bırakmıyorum. O da benim üstüme geldi ancak onu keserekten bir like emojisi gönderiyorum ve ona bunu yapmaması gerektiğini aslında anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar ve onun cezasını kesmiş oluyorum oyunun içerisinde ve bence bir daha da yapmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. İlk maddemizde bu şekilde toksiklik yapan bir oyuncunun cezasını kesme maddesi vardı ki bence böyle örnek bir video yapıp eğer ki o hashtagleri de kullanırsanız videonun başında da söylediğim gibi kesinlikle arkadaşlar ee, kazanmak için bu bir milyon elmas çekilişinde bir hayli öne geçeceksiniz diyelim ve hemen abi ikinci maddeyle daha devam edelim. Evet, ikinci maddemizde arkadaşlar bir kişinin hayatını kurtarmak. Bakın burada koltuğu son anda keserken hayatını kurtardım abi. Maisie onu kesiyordu, canı çok az kalmıştı ve gördüğünüz gibi koltuğun hayatını son anda kurtardım arkadaşlar. Ona vurmadım, ona iyilik yaptım.
Pozitif oldum gördüğünüz gibi ve maç boyunca dokuz enerjim var, onun iki enerjisi var diye gittim onu kollayıp koruyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bakın ilerisine daha da neler olacak, yani tam bir iyilik yani. Bu video kesinlikle arkadaşlar bir milyon kazandırabilecek örnek bir video bence. Çünkü bayağı bir iyilik var, pozitiflik var yani videonun içinde. Bakın arkadaşlar burada Voynex onun hayatını kurtardığım için Colt kendini gaza götürüyor. Ancak ben burada gaza götürdüğünü anlayınca direktmen hayır gaza götürme kendini gel diyorum. Ve onun hayatını gazdan arkadaşlar aksesuar atıp kurtarıyorum. Kendim gidiyorum gazın içine. Daha ne kadar iyimser olabilirim, daha ne kadar iyilik yapabilirim, pozitif olabilirim. Yani bu videoyu kesinlikle bence bu tarzda bir video hazırlarsanız e, bence kesinlikle arkadaşlar bir milyon elması alacaksınızdır diye düşünüyorum. Bu arada dostluk savaşlarında yaptığınız iyilikler sayılmıyor arkadaşlar. Bunu normal maçta yapmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim, ben dostluk maçında yapıyorum ama bunu normal maçta yapmanız gerekiyor abi. Ben örnek olarak da sizlere role play'ini yapmak için dostluk maçında yapıyorum. Ve burada arkadaşlar bakın Fero bana iyilik yapıyor gördüğünüz gibi ve yükleri eşit paylaşıyor arkadaşlar benimle. Kendisi iki yük aldı. Ona vurmama rağmen bana döndü ve git iki yükü de sen al dedi arkadaşlar. Orada arkadaşlar büyük bir iyilik yapmış oldu bana Fero ve onun sayesinde iki yükü almış oldum arkadaşlar ve belli bir müddet birbirimize sıkmıyoruz. Ancak takım da olmuyoruz arkadaşlar. Yani oyun kurallarını da ihlal etmiyoruz. Bakın abi. Gördüğünüz gibi onunla takım da olmadım ve başka bir yere gittim. Kendimize de atış etmedik. Ancak sonrasında tekrardan onunla kapışacağız. Yani burada yük paylaşımı da arkadaşlar yine iyimserliğin, iyi niyetin, e, paylaşımcılığın ön planda olduğu ve bu etkinlikte bizden istenen e, videolardan biri, paylaşımlardan biri arkadaşlar. bir milyon elması kazanmak için yine bu maddedeki gibi bir maddeyi hayata geçirip bir video kaydı alıp arkadaşlar yine hashtagleri başta da söylediğim yazıp e, sosyal medya hesaplarınıza herhangi birine yükleyebilirsiniz. Instagram, TikTok, Twitter, YouTube gibi. E, ve arkadaşlar e, etkinliğin sona ermesinden sonra Brawl Stars'ın sizi seçmesini bekleyebilirsiniz. Evet, iki kişi team olmuşlar. Bakın tek bir oyuncuyu sıkıştırıyorlar. Yani inanılmaz arkadaşlar. Bakın iki kişi team olmuş Leon'la Crow ve tek oyuncuyu sıkıştırırken oraya bir Hızır gibi yetişiyorum ve arkadaşlar orada sekiz biti iki kişinin elinden alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takımları yok ediyorum, hatta gördüğünüz üzere iki kişiyi kestim orada. sekiz bitin hayatını kurtardım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi o da çok seviniyor. Kalp atıyor. İnanılmaz büyük bir iyilik yaptım. Yine bu da bir milyon elmas kazandırma garantili bir örnek video arkadaşlar. Yine bunu da gerçek maçta yapabilirsiniz eğer. Bunun kesinlikle kaydını alın. Hashtaglerinizi girin ve bunu sosyal medya hesaplarınıza yükleyin. Bence bu videonun garanti bir milyon elması var arkadaşlar. Evet, ben öyle düşünüyorum. Bu videonun kesinlikle garanti bir milyon elması var abi. Ve arkadaşlar hayatını kurtardığım kişi ikinci oldu gördüğünüz gibi. Ve tabii ki de takımlaşma yok hocam. Biz kurallara uyan insanlarız. Gidiyorum onu da kesiyorum arkadaşlar. Bu sefer işini bitiriyorum burada. sekiz bitin ama onu orada hayatını kurtarıyorum. Takım olanlardan kurtarıyorum onu arkadaşlar ve hem takım olanların cezasını kesip hem de abi onun ikinci olmasını sağladım orada. İnanılmaz iyilik yaptım ve A F K kalma maddesi arkadaşlar. Bu maddede de yine örnek bir video. Bakın burada A F K kaldığını anlayıp onu kesmekten vazgeçiyorum arkadaşlar. Onu korumaya başlıyorum gördüğünüz gibi ve ta ki o oyuna dönene kadar Daryl'ı orada korumaya çalışıyorum. Bakın Daryl'a A F K olduğunu anlayan Colt bir pirana gibi öldürmeye çalıştı onu, ancak geldim Colt'u da kestim ve onun A F K olmasından, yani A F K'lıktan kurtulmasını bekliyorum Daryl'ın ve arkadaşlar bakın orada onu kesmiyorum, yine gördüğünüz gibi ben de koruyorum ve gördüğünüz gibi kuzenler, yani Daryl adlı oyuncu, Daryl oyuncusu kendine geldiğinde arkadaşlar onu da salıyorum ve hani onunla takım da olmuyorum ama onu salıyorum arkadaşlar. Yani A F K kalmış e, bir oyuncuyu koruma maddesi arkadaşlar bu da.
Ve e, hem kendim öldürmedim gördüğünüz gibi, hem de başka ona saldıranları A F K iken korumuş oldum onu ve ta ki oyuna döndüğümde arkadaşlar onu bıraktım. E, gördüğünüz gibi onu korumaya devam ettim oyuna dönene kadar ve benim sayemde gördüğünüz gibi birinci de oldu arkadaşlar. Bu da çok önemli bir örnek videoydu, kesinlikle yapmanızı öneririm. Bir diğer iyilik arkadaşlar, klanınızda olur vesaire bir yerde olur. Mesela burada bana Kaan kulüpten arkadaşlar demiş ki Fuat abi sekiz yüz kupa Lily yapacağım, yardım eder misin yazmış. Ben de iyilik, yani iyilik değil mi hocam bu? Tabii kanka gel çift hesaplaşma girelim diye Kaan'a yazmışım arkadaşlar. Kaan'ın bir tane maçı kalmış. Çift hesaplaşmada ona yardım ederek sekiz yüz kupa Lily yapmasına yardımcı oluyorum. Yardım isteyen insanları da kırmayın. Ve hani sizden işte sekiz yüz kupa bir yardım eder misin, bir help atar mısın diyen insanlar varsa bunun ekran görüntüsünü alın. Tabii kardeşim deyin, gelin deyin. Ve arkadaşlar sekiz yüz kupa, bin kupa, beş yüz kupa artık kaç kupaya yardım ediyorsanız ona yardım edin ve bunun ekran görüntüsü alıp hashtagleri girip arkadaşlar mutlaka bunu hashtagleri de girdikten sonra sosyal medyanızda paylaşın. Bence bu da çok önemli, güzel bir yardımseverlik, iyilikseverlik e, ve hani pozitiflik e, bir videosu. Yani tam Supercell'in Brawl Stars'ın bu etkinlikte bir milyon elması vermesi konusunda istediği video tarzlarından biri arkadaşlar. Yine bu tarz bir video yapıp da e, sosyal medyanızda paylaşırsanız abi yine bir milyon elması kazanabilirsiniz diyelim ve bir sonraki örnek maddemizde daha devam edelim arkadaşlar. E, burada hatta gördüğünüz gibi teşekkürler abi, eline sağlık demiş ve kalp atmış. Ben de ne demek kankim dedim, her zaman dedim ve ben de ona arkadaşlar bir kalp ataraktan çok güzel bir iyilik e, kısmını tamamlıyoruz. Bir diğer maddemiz arkadaşlar, burada bana iyilik tabii ki de dükkana insanlar içerik özel destek bölümüne usta yazarak bendenize efendim yardımcı olmuş olabilirsiniz. İyilik yapmış olabilirsiniz ve ben de çok sevinirim. Bunu da hatta videolaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bonus maddemizde. Bunu da ustayı destekleyenlere de dükkandan tekrardan teşekkürler. Bunu da dediğim gibi videolaştırabilirsiniz arkadaşlar. Yine iyilik mi? İyilik arkadaşlar. O yüzden böyle bir durum. Evet, burada bakın Bibi e, Sprout tarafından arkadaşlar gaza sıkıştırılıyor ve onun önünü açıp Bibi'nin e, oradan gazdan ölmesini engelliyorum arkadaşlar. Bibi'nin hayatını kurtarıyorum. Gördüğünüz gibi bu maddede yine çok önemli bir madde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Olayı tekrardan söylüyorum. Herhangi bir e, map'te arkadaşlar sıkışan bir insan varsa o sıkışan insanı eğer ki ultinizle kurtarabiliyorsanız onu kurtardığınızda gerçekten de yine büyük bir iyilik yapmış oluyorsunuz o oyuncuya ve bunu da arkadaşlar videolaştırıp yine hashtagleri girip video başında söylediğim hashtagleri girip e, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız kesinlikle abi bu videoda yine bir milyon elması kazandırabilecek bir video e, fikri olacaktır abi dediğim gibi ve gerçekten önemli, sıkışan bir oyuncunun hayatını kurtardım orada az önce. Siz de bunu yapıp videoya çekebilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Ve dokuzuncu madde, artık sonlara geliyoruz. Mesela kulüptesiniz veya başka bir yerde arkadaşlar takım e, chatinde birisi birisine sallıyor. Voynex seni nasıl kestim ezik diyor mesela Fero arkadaşlar orada ve dislike atıyor. Voynex üzüldü bu duruma. Ancak siz orada araya girip Fero birbirinize işte toksiklik yapmayın, oyun bu. Bir maç onu sen kesersin, bir maç o seni keser diyerekten uyarıyorum arkadaşlar. Ve en sonunda ekliyorum, diyorum ki birbirinize E, bu şekilde e, kötü sözler, toksiklik yapmayın abi. Oyun bu, saygılı olun diyorum. Ve arkadaşlar toksik bir insanı aslında ben E, toksikliğin kötü bir şey olduğunu ve iyilikten zarar gelmeyeceğini anlatmaya çalışıyorum ve tabii ki insanız arkadaşlar, duygularımız var hepimizin. Ben bunu ona söyleyince o da bunu gayet makul bir şekilde karşılıyor. Bakın ne dedim, kalbini kırmayın dedim oyun için abicim birbirinizin. Ve o da yazmış arkadaşlar, çok üzgünüm, ee, özür dilerim Voynex demiş ve direkt ben normale dönüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ve toksikliği orada bitiriyorsunuz. Bu da bence çok e, yine Brawl Stars'ın istediği tarzda bir video. Gerçekten böyle bir durum varsa arkadaşlar olaya müdahale ederek iki tarafı da bu şekilde toksiklikten uzaklaştırarak iki tarafın da gönlünü alarak arkadaşlar benim yaptığım gibi bir video çekebilirsiniz. Bu da yine e, Supercell'in istediği tarzda videolardan biri çünkü ve arkadaşlar e, kesinlikle yine size bir milyon elması kazandırabilecek tarzda bir video olduğunu düşünüyorum. İyilik mi? İyilik abi, iyilik istiyorlar zaten. Etkinliğin, çekilişin olayı bu. Evet, bir diğer maddemiz mesela arkadaşlar bazı oyuncular sizi tanıyor veya bilerek işte dönüyorlar, maçı oynamıyorlar vesaire üç ve üçte. Eğer siz böyle bir oyuncu görürseniz onu öldürmeyin arkadaşlar. Benim yaptığım gibi bakın burada Voynex beni tanıdığı için dönüyor ancak ben onu öldürmüyorum. Tam tersi bana sık diyorum. Bana sık yani. Bana sık. Sinirleniyorum. O da anladım diyor. Tamam abi oynayacağım diyor. Bakın gördüğünüz gibi ve oynamaya da başlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani burada ne yapmış oldum? O iki kişinin Voynex'in ya Voynex'in o iki kişinin hakkına girip onların kupa düşürmesine izin vermedim. Düşürmesine izin vermedim onların kupasının düşmesine ve Voynex arkadaşlar maçı oynamaya, maçı satmamasına ikna ettim. Gördüğünüz gibi maçı oynuyor arkadaşlar. Voynex de burada benim yaptığım hareketten sonra maçı oynamaya başlıyor. Sizler arkadaşlar sizi tanıyan ya da e, maçta böyle hani dönen oyuncular, oynamak istemeyen oyuncular varsa onu öldürmeyin. Gidin yanına abi. Ona oynaması yönünde ateş edin, bir şeyler yapın yani. E, sinirli emoji satın yani oyna yani kardeşim tarzında bir şeyler yapın ve onu oynatmayı başarın ve arkadaşlar eğer ki o oynarsa bunun kaydını alın. Dediğim gibi başta da söyledim, hashtagleri girip sosyal medyanızda paylaşın. Instagram, Twitter, TikTok, YouTube arkadaşlar ve bunun videosunu atın dediğim gibi bu da size kesinlikle bir milyon elması kazandırabilecek nitelikte çok önemli bir örnek video arkadaşlar. Bu maddelere dediğim gibi çok fazla uğraştım ve arkadaşlar amacım sizlere kesinlikle bu çekilişi en azından aramızdan üç dört kişiye, beş kişiye belki bilmiyorum ama şans bu olabilir. Ee, kazandırmak için arkadaşlar baya böyle baya bir kişiyle kafa kafaya verdik ve çıkartılabilecek en iyi iyilikle alakalı e, videoları çıkarttık. Video örneklerini daha doğrusu sizlere sundum arkadaşlar bu videoda ve dediğim gibi çok uğraştım. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, yani like atarsanız çok mutlu olurum abi. Etkinliğin olayını da söyledim sizlere. Ee, ve yakında da Fut'la beraber açacağımız turnuvaların canlı yayını arkadaşlar YouTube'da açacak, açılacak dediğim gibi turnuvalar olacak ve ben sunacağım abi. O turnuvalarda da bir sürü elmas paketi vesaire de kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bunun da bilgisini verdim ve ben videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Videoyu da en az iki bin like bekliyorum. Başka da bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim ve bay bay.